Mükemmel bir savaş ortamı abi, bu ne? Yeni videoya, 1. Dünya Savaşı moduna hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün Mount and Blade Warband'daki 2021'deki en iyi mod diyebiliriz. Çünkü güncelleme gelmiş Between Empires'a ve artık yeni bir mod gözüyle bakabiliriz. Bir sürü mekanik eklendi. Ekonomiden tutun siyasete, siyasetten teknolojik gelişmelere kadar birçok yenilik var. Bunları direkt ekrana koyarım. Yani savaş alanında siper kazmaya kadar ilerleyen bir teknoloji gelişimi, toplar, makineli tüfekler. Daha önceden videosunu çekmiştim biliyorsunuz. O zaman 1860'larda yaşıyordu. Şimdi istersek 1. Dünya Savaşı zamanlarına gidebiliyoruz. Biz de öyle yapacağız. 1914'e gideceğiz. Bu bir inceleme olacak. Aşağıdan modun linkini bulabilirsiniz açıklama kısmından. Seçtiğiniz zamana göre askeri teknoloji seviyesi ve dünya haritası etkileniyor. Hangi toprak kimdeyse ona göre yer değiştiriyor. Oyun hızı da önemli. Bu da bir yılın ne kadar sürede geçeceğini belirtiyorsunuz. Ben normal diyeceğim. 15 günde bir yıl geçecek. Tabi bunu biraz daha kısabilirsiniz. Daha gerçekçi bir Dünya Savaşı deneyimi yaşamak için. Erkek diyoruz. Ülke lideri olalım. Ve karşımıza devletlerimiz geliyor. Şöyle bir yukarıdan aşağı doğru bakalım. Biz Osmanlı seçeceğiz. Osmanlı'ya gireceğiz Dünya Savaşı'na ama Kaçarlara yine Pers Şahlığı, Persiya falan yazmışlar. Umut ediyorum ki bir gün Safavileri, Kaçarları Fars yapmaktan vazgeçecekler. Ülke lideri olacaktım. Ben niye kendi adımı seçiyorum ki? Neyse, Birinci Dünya Savaşı'nda da devletin başında, Osmanlı'nın başında yetenekli bir subay Gökdoğan var. Mis gibi olduk. Evet, bir kere haritayı bir göstermek istiyorum. 1914 yılındayız. Birinci Dünya Savaşı'na ramak kalmış. Burada Osmanlı topraklarını ilk önce bir gösterelim. Doğu'yu, şöyle Orta Doğu kısmını bir gösterelim. Burada İngiliz kolonileri, Mısır biliyorsunuz 1880'lerin başında İngiliz himayesine geçmişti. Burada Kaçarlar var. Hemen biraz yukarısında Türkistan'da giren Ruslar var. Çanakkale Savaşı'mızdan sonra bunlar savaşı yener diyerek savaşa giren Bulgarlar var. Onlar da Sırplarla vesaire yapılan savaşlarda işe yaramıştı. İtalya var burada. Burada Avusturya Macaristan var, beyazlar. Şurada Almanlar var, Alman İmparatorluğu. İngilizler. Burada Fransızlar, İspanyollar falan diye gidiyor. Fas var orada. Ey hancı, seninle bir işimiz var. Reklam yapacağız. Yemek Sepeti'ne bu videoya destek verdiği için teşekkür ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na özel Yemek Sepeti'ne giriyoruz. Ardından %50'ye varan indirimler için indirim yağmuruna giriyoruz. Havalar soğudu. Biraz da eve çekilip dizi film izleme zamanı. Bizim için de sefer zamanı. O yüzden %50 indirimli bir restoran seçiyoruz. Ardından sepetimize ekliyoruz. Ve sepetime geldiğinizde %50 indirimli sipariş verebilirsiniz. Bu videoya destek olduğu için tekrardan Yemek Sepeti'ne de Teşekkürler. Mesela burada politika sistemine bakabiliyormuşuz. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin başındayız. Burada ne kadar paramız olduğu da yazıyor bu arada. Bütçe değişikliği, bayağı zarardayız biz o zaman şu an. Borç olayını gerçekçi mi yapmışlar? Üst sınıf, orta sınıf, alt sınıf kavramlarını yazmışlar. Aa, olaya bak. <laughs> Aa, bak olaya bak. Muhafazakarlar, Jön Türkler, sosyalistler. Burada devletin yüzde kaçı kimin elinde onu da görebiliyoruz. Evet, politikada gerçekten çok fazla yenilik var. Burada harcamaları da kontrol edeceğiz ama gelir vergisini arttırabiliyor muyuz abi? Ne kadar arttırabiliyoruz? Şöyle. Aa, en fazla %26 alabiliyormuşuz. Orada harcamalarını istersek arttırabiliriz. Abi arttırdım, geri çekemiyorum. Üst ve orta sınıf diyorum. Bunu inşallah herkese. Jön Türkler %28 aldı. Redmedildi. Bir dakika lan, ne oluyor? Bak sansür uygulama var. Ağır bir sansür var. Tamam, savaş zamanı sansür olur zaten. Sıkıntı yok. Burada ordu boyutunu da görebiliyoruz. Çok fazla detay var abi. Gönüllü kaç alalım? Gönüllü biraz artıralım mı? Abi biraz asker sayısını artıracağız savaşa gireceğimiz için. Aa, ama işçiler azalıyor böyle. Neyse, savaşa başladığımızda bunu arttırabiliriz. Aklınızda bulunsun. Ordu boyutunu çok arttırabilirmişiz. Bunları ayarlayabiliyoruz. Bunlar çok güzel. Abi havaya kadar <laughs> belirtmişler. Ülkenin askeri teknolojisi. Kırım Savaşı tecrübesi. Aa bak, 1856 yılındaki o savaştan da ayrı bir tecrübe, askeri teknoloji elde etmişiz. Bu seçtiğimiz yıla göre bu teknolojiler artıyor veya gidiyor. Mesela bizim gaz saldırısını araştırmamız gerekiyormuş. Biliyorsunuz Dünya Savaşı'nda gaz saldırıları yapıldı. Özellikle Batı cephesinde de. Ve gaz maskesi kullanmak zorunda kaldı askerler falan. Ben bildiğin tarihi anlatıyorum oyun oynayacağım bana diyeyim. Maliyeti de bayağı fazla. Ben şu anda yapamam bunu. Ya bizim iki tane teknoloji kalmış lan, süper. Bütün ülkelerin asker ağaçları abi. Buradan size tüm ülkelerin askeri birliklerini gösterebilirim. Burada Fransız Cumhuriyeti'ni görüyoruz. Rus İmparatorluğu'na bakalım. Çarlık Rusya'ya bakalım şöyle aşağı inip. Onun dışında Avusturya Macaristan ileride müttefiğimiz olacak. Onlar da bu şekilde. İtalya'da hemen bir püsküllerle kendini belli ediyor. Alman İmparatorluğu'na bakıyoruz. Almanların miğferlerine bayılıyorum. Özellikle Birinci Dünya Savaşı miğferleri de çok güzel. Bu da Osmanlı Devleti'nin askeri birlikleri. İngilizlere bakalım. İngilizler de bu şekilde. Topçuları vesaire göstermiyor. Topçulara sonra bakacağız. Mesela Kaçarlara bakalım. Azerbaycanlı kardeşlerimiz için. Burada da evet biraz daha fazla birlikler var. Mısır Hidivliğine bakalım. Buhara Emirliğine bakalım. Evet, Türklere de bakalım. Bir de Hive Kağanlığı'na bakalım. Gayet güzel abi. Bir değişme var mı ona bakıyoruz. Yoksa Dünya Savaşı'na mı odaklanmışlar tam anlamıyla? Gerçi değişmeye de gerek yoktu. Evet, Han Between Empires'da bu şekildeydi. Bu arada üstüm başım da gayet güzel. Çok kaliteli duruyor yalnız ya. Gayet kaliteli duruyor. Şöyle silahımızı anda ateşlemiyoruz. Kılıcım bu şekilde. Abi manifesto hazırlayabiliyormuşuz. Hazırla dayı. Oha! <laughs> Cumhuriyete geçtik. Manifesto hazırlamaktan kastımız bu muydu? Evet, artık bir cumhuriyet olduk. Osmanlı Cumhuriyeti. İlk kez bir modda bu kadar güzel bir kadın görüyorum gerçekten. Çabuk gidelim buradan. <laughs> Endüstriyel alana gittiğimizde ise fabrikalarımız var abi. Evet, bu da var. Yani bambaşka bir şey yapmışlar. Ve yeni fabrikada satın alabiliyoruz abi, harika. Askeri erzak fabrikası. 50 bini alabiliyormuşum. Girişimi başlattım. Bu ne zaman bitecek bilmiyorum. Buna bir yine dönüp bakarız. Osmanlı ekonomisi, okuma yazma oranı, bir de İstanbul'un ayrıca nüfusu ve okuma yazma oranını buraya yazmışlar. Ne kadar kazandığımızdan tutun da her şey var burada. 12.331 zanaatkar varmış. Bunların tamamına yakını çalışıyor. Cephaneye gittiğimizde ise 80.000 pound'um varmış. Makineli tüfek ve makineli tüfek birliği kiralıyoruz. Havan topu değil, top ve topçu da olsun. Üstümüzdeki başımızdakilere bakalım. Bunlar gayet güzel ama işte zırhı çok etkilemiyor. Rahat hareket etmemiz gerektiği için biraz da böyle. Kalpak var. O da yine artı 5. Osmanlı Sultan Fesi. Elimde Türk kılıcı var. Mermilerimiz var. Tabancamız da hazır. Pazar yerine gidip biraz bir bakalım. Erzaklarda şöyle biraz erzak alalım birliğe. Abi Ahalteki atı var. Ahalteki alalım ya. Zırh tüccarına geldiğimizde de böyle genelde günlük kıyafetler görüyoruz. Askeri kıyafetler genelde cephanelikte oluyor. Silahlara geldiğimizde de maşallah bir sürü silah var. Ben komutan olarak tekliyle dolaşacağım. Burada da beylerim Deniz Şahin, Süleyman Yavuz, Cemal Paşa. Mesela Burgaz. Burgaz'da cami var ama Bulgarların elinde. Evet, Türklerin yoğun yaşadığı bir bölge. Gönül toplasak 10 Türk isyancı. Abi olaya bak. Yani Bulgar alamıyorsunuz galiba. Abi şehre gidemiyoruz. Bak normal Between Empires'da şehre gidebiliyordunuz. Şimdi şehre gidemiyorsunuz. Abi bir sürü lady gelmiş. Tekrar buraya. Başkanla konuşuyorum. Savaşı ben başlatıyorum abi. Hadi bakalım. Yunanlara savaş ilan ettik. Kötü şöhret de aldık maşallah. Hadi Yunanlarla bir savaşalım. İncelememizde bir savaş da gösterelim. Devleti Aliye Osmaniye Yunan Krallığı'na savaş ilan etti. Yiğitlerim. Şimdi gelin benimle. Bunları nasıl çağıracaksam artık. Yiğido, yeni bir sefer başlatmak istiyorum. Orduyu burada toplayalım. Aynen. Hepiniz gelin abi. Topluca büyük siper savaşlarına gireceğiz şimdi. Hadi bakalım, takip et beni. Oo, eşlik ediyor, tamam. Topladık orduları. Bağlılık yok mu, ne bağlılığı bilmiyorum abi. Bunlar zaten bana yeter, yetmezse de yolda toplarız biraz. Şöyle Selanik'i almaya çalışalım. Hadi bak, Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand'a suikast düzenlendi abi. Saraybosna'da vuruldu. Burada da olayın aslında özetini geçiyor. Vurulma anı vesaire, onlardan bahsediliyor. Savaşı ben ilan ettim ama bu olaydan sonra herkes birbirine savaş ilan edecek galiba. Öyle bir şey görmüştüm. Böyle devam edelim. Zaten sol altta haberler gelir abi. Biz devam ediyoruz. Selanik'e geldik. Selanik'te 86 kişi var. Gel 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 gel. Olayla ilgili gelişmeler abi. Biliyorsunuz Avusturya Macaristan şak diye vuruyor Sırp'a. Tabi savaşın görünümdeki nedeni bu. Normalde savaş zaten özellikle Almanya siyasi birliğini tamamladıktan sonra çıkacağını göstermişti. Ha bak, kötü şöhretim düşmüş zamanla. Biraz bekleyip diğerleri birbirine savaş ilan edecek mi onu da beklemek istiyorum ya. Daha fazla beklemiyorum ve Selanik'e Girip kaleyi kuşat diyorum abi. Ve hem Sırplar hem de Avusturya Macaristan birbirine girecek. Ay derken Avusturya Macaristan Sırp Krallığı'na savaş ilan etti. Rusya savaş ilan etti Avusturya Macaristan'a. Almanya Ruslara, Fransızlar Avusturya Macaristan'a, Fransızlar Almanya'ya. Yunan yenildi, kaçmayı başardı. Ben 9800 kazandım. Ortalık çok karışık ve Birinci Dünya Savaşı başladı. Biz de bu sırada Selanik'i tekrardan bizim yurdumuz yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Between Empires'de ilk kez bir kuşatmaya gireceğim. Bir siper savaşı mı olacak, ne olacak bilmiyorum derken abi direkt çatışmaya başladı. Hemen dağılıyorsunuz çocuklar. Oğlum ne oluyor? Oha, efsane ortam. Efsane ortam. Hemen dağıl dedim bizimkilere. Ay, bombaladılar galiba bizi. Makine tüfekliler de ilerliyor bu sırada. Oğlum yedim lan bir tane. Havan topu atıyorlar. Manyak mısın? Buraya doğru gel. Oğlum bizim acil gitmemiz gerekiyor ha. Oha, topları getir. Dur, havan toplarını buraya getirme. Bazı birlikleri saldırtacağım. Diğerleri havan topuyla sıkacak. Yoksa böyle ölüyoruz. Ölüyoruz, çok kötü bir ortam. Ben 86 kişi diye dalga geçtim ama ortam kötü. Ben sıkabiliyor muyum dayı? Aha, bizimki de sıktı sonunda. Tamam. Bizim bazı birlikler saldırıyor. Saldır piyade. Saldır, sadece top bataryası kalsın burada, hadi. Bu arada müttefiklerim de orada. Müttefiklerim bana oradan katkısı olmuyor ama. Şu an biz bayağı saldırıya doğru geçtik. Allah Allah diye gidiyoruz. Sancaklar alındı. Abi sol alttan bu arada kayıpları kapattım, çok fazla yer kaplıyor diye. Bu arada topların patladığı yerlerde de şöyle bir çukur oluşuyor. Onu da yapmışlar. Şu an bu arada savaş meydanında çok fazla asker var. Normalde hani Mount and Blade Warband'da hani çok görmeyeceğimiz şeyler bunlar. Bu kadar asker falan. Abi dikkat dikkat, düşüyor, tek tek düşüyor. Savaş ortamı çok zor. Abi tüfek yok elimde, tekli var. Bizimkilerin yetişmesi lazım. Düşman sayısı çok fazla. Müttefiklerin gelmesi lazım. Sıktık bir tane ama gitmedi abi. Ha ha, indi tamam. Tepedeki indi. Şimdi içeri doğru girmeye başlıyoruz. Şu elemanı almam gerekiyor. Şu elemanı kılıçla alacağım. Vurma vurma. Vurma şerefsiz, dur. Kahpenin evladı. Yunan'ın eline verdim. Şimdi de ilerleyeceğim inşallah. Ama bir dakika, ilk önce mermimizi bir koyalım. Çok kötü abi, bizimkiler nerede? Oğlum bizden kimse kalmamış. Bir tane mermi yedim. Şu an kaç tane mermi yedim haddi hesabı yok. Bir tane daha yedim abi. Abi müttefiklerin saldırması lazım ya. Böyle olmaz. Birinci birlik saldırsın. İkinci birlik saldırsın. Bakalım kaç kişi gelecekse artık. Hah, harekete geçtiler. Tamam, müttefikler de böylece harekete geçti. Sonunda harekete geçebildim abi müttefikleri. Bu aradan düşman 85 kişiydi. Sırf şu an abi 90 kişi var abi. Oğlum o kim lan? Manyak mısın lan sen? Tek başına niye gidiyorsun?
Oğlum. Ulan adam şehit oldu lan gözümün önünde. Hadi gözünü seveyim. Hadi canlarım. Ölmemem gerekiyor. Ölmemem gerekiyor. Hadi bakalım. Bekliyorum şu an. Bizimkiler efsane girdi. Mermiyi dolduruyorum. Bizimkiler şu an alacak şehri inşallah. Müthiş bir giriş yaptık. Hadi be oğlum. Çabuk çabuk koş şunu. Tabii teknoloji gelişmedi o zamanlar. Hah, içerideyiz. Çık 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 evladım çık. Lan dur, göremiyorum adamı. Türk isyancı da gelmiş bu arada. Lan ben alacaktım onu. Neyse devam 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 devam. Hadi Hitler. Hadi Hitler. Burada topçuların başındakileri almamız gerekiyor. Onu ben alayım. Ah gitti. Dur kılıcımın tadına bak gel. Tamam bu da gitti. Harikasınız çocuklar. Dur topla sıkacak. Dur dur dur. Hemen kılıçlayalım. Hemen kılıçlayalım şunu. Ben de gittim. Efsane bir savaş ortamı bu arada. Bilinen Napolyon savaşlarındaki ortamı hatırlayın abi, onun bambaşka bir seviyesi. Bir geri çekilmek isteyelim mi? Abi 19 moral niye kaybettiniz? 61 ölüleri var bu arada. Bir tekrar kuşatmayı alalım. Çünkü ben öldüğüm için izlemek zorunda kalıyorum. Diğer birlikler geliyor oğlum, beni niye az bıraktınız? Oğlum bunları almamız gerekiyor. Vallahi bu böyle bitmesin. Dur bekle be. Bekle be abi. Eşlik et bana. Tamam bana eşlik et. Savaşa gireceğiz. Hazır mısınız? Gündüz yapalım. Gel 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 gündüz yapalım. Biraz da kendi sınırıma çekiyorum. Allah herkes katıldı. Senin önüne kadar savaşacağız. 227 askerim 424 askerine karşı. Hadi bakalım. Mükemmel bir savaş ortamı abi, bu ne? Atmosfer harika. Atmosfere bayıldım. Top bataryası gel buraya. Muhafız piyade bölüğü. Sen de buraya gel dayı. Geliyorlar üstümüze doğru. Atlılar geliyor, dikkat. Oğlum batarya dans ediyor. Ne yapıyorsunuz? Bizden bayağı bir kayıp var lan. Niye böyle oldu? Lan kendimize mi sıktık? Ne yaptık? Oo, bazı birlikler ölüyor bizim. Bizim bazı birlikler ölüyor. Ölmesin dur. Şöyle yapalım. Bazı birlikler buraya gelsin. Oo, buradalarmış bak, görüyor musun? Bu taraftalar. Oğlum lavuklar kafama havan topu attı amına koyayım. Bu arada efsane dizili bizimkiler. Şu anda sonda dizilim yapabildik abi. Evet, onların kayıpları artık bize ulaştı, tamam. Onlar da artık bizim kadar kayıp verdi. Biraz da arttırma zamanı bunu. Şöyle bir cepheyi geziyorum. Ne sıkıntımız var diye. Mesela abi piyadeler biraz geride kalabilir. Ama dur, gelenler var galiba. Niye sıkıyor bunlar? Gelenler mi var? Aa evet, gelenler var. Tamam tamam güzel. Gelsinler ölsünler abi. Geri çekecektim normalde, gerek yok şu anda birlikleri geri çekmeye. Geliyor üzerimize doğru. Bizimkilerin ölenlerinden tüfek almam gerekiyor.
Şöyle kılıcı bırakayım abi. Benim at vardı. <laughs> Benim at vardı. Nereye gitti at? Neyse artık ben de sıkabilirim abi. Ama yerinde durunca çok sıkıntı bu arada. Biraz gelmeni bekleyeceğim. 44 çok güzel. Ölü sayısını çok güzel artırdık. Ama atım yok. Atımın olmaması çok kötü. Çöm abi. Şöyle bir sık. Ben şurada birliklerin yanında duracağım. Bu arada her taraftan geliyorlar ama ölü sayıları çok arttı. Ölü sayıları çok güzel. Çok arttı. Şuradaki atı alırsam çok güzel olur. Bu atı bana ver, ben gideyim. Haydi bakalım. Abi onlara bir 100 kayıp verdirsek efsane olacak. Baksana her taraf bomba şeyleri dolu ya. Müttefiklerim çok fazla kayıp verdi. Müttefiklerim bayağı kayıp verdi. Ama şu üst sağ taraftan gelirlerse sıkıntı, biliyor musun? O yüzden sizler buraya gelin dayı. Gel gel gel. Oraya almasalar çok güzel olur çünkü. 88. 100 kayıp verdirelim artık şunlara. Ben böyle biraz daha güvenli olabileceğim bir yere gideceğim. Şurası çok güvenli bir yer. Evet aynen orayı koruyacaksınız abi. O bölgeyi korumanızı istiyorum. Çünkü şu karşımızdan tepelerden bizi eleştirebilirler. Şu üzerimize gelen akını durdurursak sonrasında şansımız olabilir. Sonunda 100 ölüye ulaştılar abi, harika. Şu atlıları siper alayım kendime. Haydi bakalım. Ben de sıkıyorum abi artık yavaştan. Vurabildiğimiz kârdır. Hadi bismillah. Hadi lan hadi. Tepelerden tepelerden geliyorlar bize doğru. Ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Abi hadi gözünü seveyim. Hadi hadi hadi. Diğeri bana gelir. Diğeri bana gelir. Vallahi vurdum bir tane be. Vallahi vurdum. Tüfekle çok zor abi. Gençler. Vallahi gittim ya. Müttefikte çok sıkıntı. 62 ölü, 21 yaralı, 11 firari var. Düşmanda da 118 ölü, 32 yaralı, 10 firari var. Yine biz daha fazla kayıp verdirdik ama. Evet baksana ya, savaşın öncesinde bayağı avantajlıydı onlar. Buradan anladığımız şey şu. Askerlerinizin tamamını toplayacaksınız abi. Yoksa yandınız. Gerçekten mod çok iyi olmuş. Yani Dünya Savaşı konsepti gerçekten çok iyi. İşte suikast olduğu zaman gerçekten diğer devletler savaşın ilerliyor ve bir anda savaşın içinde buluyorsunuz kendinizi. Belki 1907'de 1908'de başlatarak daha böyle savaş hazır bir halde girebilirsiniz. Askerlerinizi toplamış olursunuz falan. Çünkü biz bir anda Dünya Savaşı'nın içinde bulduk kendimizi. Çok güzel bir mod. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.